Burası Marmaris Gümrük Müdürlüğü, yirmi dört Aralık iki bin yirmi bir. Sabah buraya, yani yarım saat önce bu işim vardı. Gümrük Muhafaza Müdürlüğü'nde bir işim vardı. Sağ olsun arkadaşlar da yardımcı oldular. Tam arabamızı, arabayı sabah geldiğinde buraya park ettim. Şu gördüğünüz kırk sekiz A D B beş yüz on iki plakası aldı, olduğu yere ben aracımı park ettim. Ondan sonra işim bittikten sonra çıkarken baktım bu araç burada bu göründüğünüz bölgede arkama park etmişti. Sonra öğrendim ki bu araç Gümrük müdürümüzün arabasıymış. Gittim kendilerine rica ettim. Efendim böyle böyle dedim, aracınızı park etmişsiniz arkama. Çekebilir misiniz lütfen dedim. Adam dedi ki niye oraya park ediyorsun? Ben dedim ki efendim araç park yeri boştu orası, oraya park ettim. Oraya park etme, uzağa park et diye beni fırçaladı efendim. Yanında bir tane de çalışan memuru vardı. Ondan sonra dedi çık dışarıda ve görevli dedi şey alacak. Tamam efendim dedim. Çıktım dışarı. Arabanın içinde tam yarım saat hamile bayanla beraber, biraz önce videomda zaten paylaştım. Tam yarım saat içinde beni beklediler. Kimse gelmedi efendim. Ondan sonra müdürün yanına tekrar gittim. Durumu izah ettim. Bana dedi ki bekle. Sana dedim ya bekle dedim diye bana fırça attı. Ben de öyle deyince kendisine cevap verdim. Siz hangi hakla beni bekletiyorsunuz efendim burada dedim. Orada efendim birbirimize karşı yüksek sesle konuştuk. Adam üstüme yürüdü. Ondan sonra dışarı doğru çıktık. Sevgili polis arkadaşlarımız bize engel oldular. Her şey yoluna girdi. Bizi bu arabayı çektiler. Biz buradan çıktık efendim. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Lütfen hepinize soruyorum. Ticaret Bakanlığı, Batı Akdeniz ve Dış Ticaret Bakanlığı'na lütfen sesleniyorum. Bu herhangi bir burada çalışan gümrük müdürü bize böyle davranma hakkı var mıdır efendim? Lütfen bütün Türkiye'nin, bütün her şeyin, herkesin bunu duymasını istiyorum. Yetkilileri göreve davet ediyorum. Kendisi için gereken her türlü işlemin yapılması.
Arkadaşlar Marmaris Gümrük Müdürlüğü'ndeyim. Resmi araç, aracımın arkasına park etmiş hamile bayan karım var arabada. Müdüre gittim söyledim ve bana diyor ki dışarıda bekle alacağız. Niye park ettin oraya diyor. Ve şu anda arabanın içinde bekletiliyorum. Marmaris Gümrük Müdürlüğü. Gördüğünüz gibi her yer boş. Ben buraya park ettim. Müdür geldi dedi ki oraya park edemezsin. Benim yerim. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Ne onun adı? Hiçbir müdürün yeridir diye herhangi bir şey yok. Kim olduğunu bilmiyorum. Fakat şu anda bakın resmi araç. Araç, kendim aracım burada. yirmi dakikadır arabanın içinde bekletiyorum. Hamile hanımefendi var içinde. Herkes şahit olsun.